Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugün arabanın içerisinden size videoyu paylaşıyoruz. Aracımız Audi A5 2017 model. Bu aracımıza Android işletim sistemine sahip multimedya taktık. Videoya başlarken de söylemiştim, 4 GB RAM, 32 GB hafıza, 8 çekirdekli bir cihaz taktık. Buradan medyaya giriyoruz. AUX ünitesinin üzerinde çalışıyor. Extra AUX dediğimiz kontrol ünitesinden çalışıyor. Menü tuşuna basılı tuttuğumuz zaman Android menümüze geçiş yapıyoruz. Buradan yine aynı şekilde joystickle aplikasyonların içerisinde her türlü uygulaması var. Yandex, YouTube, Canlı TV, Google, Spotify, işte her şey. Google üzerinden aramalar yapabiliyorsunuz. Equalizer, DSP Equalizer demiştim ben size. DSP Equalizer'ımız var. Bunların üzerinde işlemler yapıp ses kalitesini arttırabiliyorsunuz. Buradan geri yaptık. Tekrar başka. Ziplink dediğimiz ekran yansıtma var. Z-Link. Bunun ekranını Android cihazlarının ekranını veya şeylerin, iPhone'ların onların cihaz ekranını yansıtıyoruz buraya. CarPlay dediğimiz olay yani. Buradan tekrar geri geldik. Joystick'imiz aynı şekilde, menümüz araç menüsüyle aynıdır. Müzik seçtiğimiz zaman uygulamalarımızı kısa yol olarak değiştirebiliyoruz. Bunu Spotify veya müzik olarak biz müziğimizi seçelim oraya. Seçtiğimiz takdirde aracın içerisindeki kendi cihazın içerisindeki kendi menüsü üzerinden yine ses aynı şekilde. Parça değiştirmeyi yine buradan bakın değiştirme yapabiliyoruz. Joystick'imizin üzerinden. Geri yapıyoruz buradan. Polling kısa yol olarak ekran yansıtmamız burada da var. Video seçeneğimiz var. Çevrim içi videolar var. YouTube üzerinden. Bluetooth'umuz var. Araçta eğer Bluetooth yoksa Bluetooth'tan eşleştirip buradan telefonumuzdaki müzikleri veya telefon rehberini kullanabiliyoruz. Tekrar geri yaptığımız zaman buradan kısa yol üzerinden bütün işlemlerimizi yapabiliyoruz. Audi logosuyla açılıyor zaten cihazımız. Tekrar aracımızın menüsüne dönmek veya hatta şunu unuttuk. Hayalet dediğimiz göstergemiz de burada var. Araçla eş zamanlı çalışır. Bakın orayla birlikte aynı şekilde kendi kilometre göstergesiyle. Buradan tekrar geri yaptık. Araç Audi MMI dediğimiz zaman, seçtiğimiz zaman aracın kendi menüsüne geliyoruz. Buradan radyoya seçtik. Radyoya geçtik. Veya şuradan joystick'imizden modumuzu seçtiğimiz zaman, medyayı seçtiğimiz zaman AUX'a gelir tekrar. İster ekrana dokunuruz, istersek menü tuşuna basılı tutarsak bizim menümüze geçiş yapar. <clears throat> Geri vitesimiz aynı şekilde devam eder aktif olarak. Basılı tutalım. Kendi menü, Android menümüzden işlem yapalım. Bakın geri vitese taktık. Şu an bagaj kapağımız açık havaya doğru olduğu için bu şekilde. Yönlendirme çubuklarımız aynı şekilde aktif bir şekilde çalışmaktadır. Tekrar P'ye bastığımız zaman araç normale döndü. Buradan joystick'ten dediğimiz gibi bütün işlemlerimiz tam uyum sağlar. Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, böylelikle bir multimedya montajının daha sonuna geldik. Yeni araçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.